Ee, bu görüntüleri izleyecek. İzledikten sonra bu görüntüler savcının önüne gitmedi mi? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının önüne. Emrah Bey, bu görüntüler Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının önüne geçmedi mi? Yani Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı salak, eşek. Doğru mu sana göre? Hiçbir şey bilmiyor. elli yıllık hakim hiçbir şey bilmiyor. elli yıllık savcı hiçbir şey bilmiyor. Sen otururken evde olayı çözdün, öyle mi? Öyle değil mi?
Koç Bey, bir de şey soracağım. Mesela aharın etrafında çıplak insanlar diye bahsedildi. Çıplak insanlar var işte, etraf silahlı insanlar var. Onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Sultan Hanım, siz beni biraz çözüyorsunuz gibi ya. Öyle mi sizce Sultan Hanım?
Nasıl?
Siz beni biraz çözüyorsunuz gibi.
Yani.
Yani burada benden sanki eksik parçaları, puzzle'ın kafanızdaki parçalarını birleştiriyorsunuz gibi geldi bana.
Evet.
Ya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı zaten kararını gönderdi ilgili daireye. Yalnız ben şeyi çok merak ediyorum. Yargıtay'dan sonra ne diyeceksiniz? Ee, Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Oradan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceğiz falan mı diyeceksiniz? Ha? Gerçekten merak ediyorum ya. Güran ailesi. Ondan sonra milleti nasıl kandıracaksınız? Çok merak ediyorum.
Baran hoş geldin Baran.
Ha?
Sultan çok konuştun, in artık. Allah'ım ya Rabbim. Ben ne zaman konuştum ya? User'e bak ya. Sen gel User, ben ineyim sen gel hadi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ya hayır ya, diyorum ki ondan sonra ne diyeceksiniz? Gerçekten Emrah Bey, ondan sonra ne diyeceksiniz? Yargıtay da bu kararı onayınca ne diyeceksiniz?
Baran hoş geldin tamam.
Gerçekten bunu merak ediyorum. Ben cevabınızı almak istiyorum ya. Diyelim ki Yargıtay burayı onayladı.
Baran.
Ne diyeceksiniz? Bana söyleyeceğiniz cümleyi yazar mısınız? Aile katildir diyecek misiniz?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını alır mısın Hikmet? Baran yirmi iki. Baran sen hangi Baransın? Baran yirmi iki. iki dakika. Vallahi yayıncı bilir, alıyorsa kendi alsın. Gürancı ama Güran hangi fırıncı Baran? Dalga mı geçiyorsun Baran ya? De ki Baran Güran'ım, de ki başka biriyim. Allah Allah. E tutuyorum G V T'sini. Hangi Baran acaba? Tabii ki soracağım. Hangi Baran? Israr ettiğine göre Baran gelip yukarıda şey yapacaksın. Bağırıp çağıracaksın, hakaret edeceksin. Gel kardeşim.
Ya tamam, Yargıtay kararı bozmazsa diyorum Emrah Bey, sen önce benim soruma cevap ver. Sen ne diyeceksin? Nasıl bir yalana savunacaksınız? Güran ailesi olarak nasıl bir yalanı süreceksiniz piyasaya? Tamam. Hani bana bunun cevabını ver. De ki gerçekten Güran ailesi Yargıtay bunu onarsa ne diyecek? Ben bunu merak ediyorum. Ben ne diyeceksiniz? Ben merak ediyorum şu an mesela. Ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Gerçekten merak ediyorum ya.